Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PFC Mobil'de bakalım neler yapacağız. Güzel oyuncular çıkartmaya çalışacağız. Bir seviye atlamaya çalışacağız.
EA Sports. It's in the game.
Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar, bir de bildiğiniz gibi oyuna en son güncelleme gelmişti. Ana ekran böyle bir şey oldu. Şarkı sesleri falan değişti. Oyuna Totti kısmı komple kaldırıldı. Ama Totti oyuncular hala çıkabiliyor. Evet arkadaşlar. Burada önce bu paketlerimizi aldık. Şimdi asıl olayın aslına geleceğiz. Burada bu maçı yapacağız. Ve burada gördüğünüz Zidane'ı takasla alacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bir de videoları uzun yapamamamın sebebi de şu. Benim kullandığım uygulama sadece 15 dakikanın üstü olan videolar yayınlayamıyorum. Sizler de bana bu konuda destek olup bildiğiniz eğer uygulama varsa yani bana da söyleyebilirsiniz. Çünkü ben istiyorum ki siz benim videolarımdan keyif alın ve eğlenin. Elimden geldiğince de sizlerle birlikte uzun videolar çekmek istiyorum ama maalesef bu çok mümkün olmuyor benim uygulamam yüzünden. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun çok fena kasıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çalım. Devam. Ortam. Hernandez'e pasımızı verdik. Ve arkadaşlar, karşı takımımız bizi sürekli engelliyor. Arkadaşlar, karşı takım bize çok hile yapıyor ama hakem hiçbir şey de söylemiyor. Arkadaşlar, mecbur otoya alacağım diyeceğim de şu gol fırsatımızı kaçırmayalım. Ve De Bruyne golümüzü attı. <laughs> Tam otoya alacaktım. Son anda De Bruyne golü attı. Şöyle uzaklaştıralım topu. Atak yapalım. Arkadaşlar, yedeklerim de böyle. Kadrom da böyle. Arkadaşlar, eğer siz de FIFA Mobile oynuyorsanız size stoper, yani defansif olarak Stones'i tavsiye ederim. Çünkü çok iyi. Benim kardeşim de kullanıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, paslı oynayacağız.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar şuna yetişmemiz lazım. Çok kötü ilerliyor. Tamamdır. Sonunda kalecimiz kurtardı. Arkadaşlar çok sert şut çektim. Arkadaşlar çok üstüne attım bir de. Aşırı yavaş attım. Evet arkadaşlar çok iyi şans. Pas. Ah be. Şöyle bir müdahale. Arkadaşlar son anda oyuncum kurtardı. Oyuncum kurtarmasaydı onu yiyorduk. Arkadaşlar nedense ben şunu anlamıyorum. Sürekli ben ne zaman tam gol atacağım sırada hep offside oluyor.
Evet arkadaşlar, daha önce uçtu. Oyunum çok kötü kasıyor. Şu anda çıktı. Arkadaşlar şu uzatmalara kalacak galiba. Evet, uzatmalara kaldı.
Thousand feet above the ground. You know I'm on
Neyse, elimizden geldiği kadar yaptık. Hepinize görüşürüz. Sağlıkla kalmakta ve kendinize çok iyi bakın ve bay bay.